Instagram üzerinden akış yenilemedi hatası neden olur ve nasıl çözüme kavuşulur? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Instagram akış yenilemedi hatasının ortadan kalkması ise yapmanız gerekenleri sizinle paylaşmak isteriz. Instagram akış yenilemesi hatası çözüm önerilerine şu şekilde başlayabiliriz. Wi-Fi ile bağlamayı deneyin. Ayrıca DNS ayarlarını 8888 ve 8844 yaparak tekrar deneyebilirsiniz. Instagram uygulamasını telefondan kaldırarak tekrar kurmayı deneyebilirsiniz. Veya telefondan uygulamaya kaldırıp telefonun fabrika ayarlarını geri yüklemeyi deneyebilirsiniz. Sorun eğer hala Instagram sunucularından kaynaklı ise herhangi bir şey yapmanıza gerek yoktur. Çünkü sorun aynı şekilde devam edecektir. Samsung ve Android telefonlu kullanıcılar eğer akış yenilemedi hatası alıyorlarsa şunu yapabilirler. Ayarlar, kablosuz, hangi Wi-Fi bağlantı ile bağlıysanız uzun onu seçin. Uzun süre ile pencere açılana kadar basın, ağı değiştir, gelişmiş seçenekleri göster, IP ayarlarını statik yapın, DNS 1 yerine 8888, DNS 2 yerine 8844 yazıp kaydedin. Ayrıca telefondan Instagram uygulamasını kaldırıp tekrardan kurmak çözüm yollarından biri olabilir.